Bir sürü sahabenin rivayetinden sonra Enes bin Malik radıyallahu anh'a ulaştırmış oldukları bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Bana Cebrail aleyhisselam geldi. Elinde beyaz bir mantar vardı. Bu mantarın üzerinde de siyah bir nokta vardı. Sordum. Ya Cebrail, elindeki nedir? Neye delalet ediyor? Dedi ki bu cumadır. Mantar gibi tertemiz olan, bembeyaz olan, kökü de, dişsiz de, sapı da, dalı da, yaprağı da hepsi bir tane olan. Bu cumadır. Onun üzerindeki siyah nokta ise cuma namazının içerisinde bulunan bir saattir. Ve cuma günü günlerin efendisidir. Biz aramızda cuma gününü mezit günü olarak kutlarız ya Resulullah. Semada melekler arasında mezit günü olarak isimlendiririz. Dedim ki ya Cebrail, o gün için neden mezit demektesiniz? Şöyle anlattı Cebrail aleyhisselam. Aziz ve celil Rabbin cennette bir vadi halk etmiştir. Burası beyaz miskten daha güzel bir kokuludur. Yani dere kenarı, iki dağın arası, derenin kenarı, ırmak kenarı halk etmiş. Ahiret günlerinden cuma günü olduğu zaman Yüce Rabbin Cebbar Allahu Teala arşından o vadideki kürsüsüne iner. <coughs> Bu kürsünün çevresinde nurdan minberler vardır. Onların üzerine peygamberler otururlar. Bu öyle bir vadidir ki Cenab-ı Allah oraya iner, onun kürsüsü vardır. Arş-ı alada olduğu gibi. Oraya oturur demesi senin benim oturmam gibi değil. İstiva eder. Yanında kürsüler vardır, koltuklar. Onlara peygamberler otururlar. Bu nurdan minberlerin çevresinde cevherlerle süslü kürsüler vardır. Bunların üzerine dahi sıddıklar ve şehitler oturacaklardır. Ondan sonra saraylarda ve çardaklarda oturanlar gelirler. Yani cenneti kazanmış, saraylarda yaşayanlar onlar gelirler. Bunların etrafı kesip bir tepe ile sarılıdır. Bütün bunlar tamam aldıktan sonra Allahu Teala şöyle buyurur. Ben size ettiğim vaadimde doğru oldum. Size olan nimetimi tamamladım. Sizi ikramlarıma daldırdım. Cenab-ı Allah bütün kavme seslenir. Ondan sonra der ki benden ne istiyorsanız dileyin. Hepsi birden şöyle derler. Senden dilediğimiz odur ki bizden razı olasın ya Rabbi. Onun üzerine Cenab-ı Allah buyurur ki sizden rızam evime almamdır. İkramıma nail eylememdir. Eğer ben sizden razı olmasaydım sizi zaten bu kürsülere oturtturmazdım. Cennetimde cemalime kavuşturmazdım. Yanımda size yer vermezdim. Ben sizden razıyım. Razı olmasaydım bunu yaptırmazdım. Ondan sonra buyurdu ki Benden isteyin Cenab-ı Allah buyuruyor. Önceki sözlerini tekrar edip senden dilediğimiz odur ki Ya Rabbi bizden razı olasın. Cenab-ı Allah buyuruyor bir daha benden dileyin. Onlar dileklerini bildirirler. Onlardan sonra hemen her birinin arzusu yere, yerine getirilir. Cennette dahi diyelim ki sen bir peygamber makamına özenmişsin, bir şehit makamına, bir evliya makamına özenmişsin. O hale ulaşamıyorsun. Cenab-ı Allah da Cuma gününe yaptığın hürmetten dolayı seni de eğer bu kürsüler içerisinde misafir ettiyse o vadide dile benden diyor. İşte dile, orada dahi senin makamın yükselsin, daha güzel yere geçesin. Ondan sonra derler, Rabbim bize yeterince her şeyi verdin. Daha ne isteyeceğimizi bilemiyoruz. Tatmin olduk. Cennetini verdin, cemalini verdin, kürsülere oturtturdun, hizmetçiler verdin, saraylar yaptın. Yani ne isteyeceğimizi bilemiyoruz artık biz. Daha üstününü görmedik ki onu isteyelim. Onlara ihsanlar ve armağanlar yağmur gibi yağmaya başlar üzerlerine. Hayal edemedikleri, bilmedikleri. Bilmiyoruz ki ne yağdığını. Resulullah da anlatmadı. Bu armağanlar onların cumaya gidiş gelişlerine göre yapılır. Onlar hangi niyetle cumaya hazırlanıyordu? Nasıl gidiyordu? Ne kadar camide kalıyordu? Bu hadis-i şeriflere Allah Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın emrine ne kadar itaat ediyordu? Ona göre bu dağıtım yapılır. Bu armağanları hiçbir göz görmemiştir. E görmediğini anlatamaz hiçbir göz. Resulullah söylüyor bunu. Hiçbir kulak onun vasfını duymamıştır. E duymadığı için de anlatamıyor. Alim olsa ne olur? İmam-ı Azam Hazretleri de anlatamıyor. Yok. Duymadık diyor, görmedik. Bilmediğimiz bir ilim, bilmediğimiz bir hikmet. Hiçbir insanın kalbine onun hayali dahi gelmemiştir. Nasıl hayal edecek? İnsan bilmediğini hayal edemez, görmediğini hayal edemez. Kör olan insan çocukluğundan beri, doğduğundan beri eğer körse rüya bile görmez. Nasıl görecek rüyayı? Neye göre ayarlayacak, hayal edecek? Sen rüyayı görmen bile senin için bir nimettir. Çünkü gözlerin görüyor. O gördüklerine ulaşamadıklarına veya hayal ettiklerine veya Cenab-ı Allah'ın sana ikram edip ihsan edeceklerine senin gördüğün ve anlayışına göre sana tecelli ettirip de rumuzlarla gösteriyor. Burada aklına, hayaline bile gelmez onun. Ondan sonra çardakta oturanlar yerlerine giderler. Bu nimetler çardaklarda oturanlar içindi daha. O çardakların her biri beyaz inciden, kırmızı yakuttan ve yeşil zümrüttendir. Farklı farklı. E peki o çardaklarda oturan avam.
E kürsülerde oturanlar ne olacak? Şehitlerinki, peygamberlerinki, koltuklarda oturanlar, tahtlarda oturanlar, onlardan ırmaklar akmaktadır. Onlara meyveler sarkmaktadır. O çardakların ve sarayların içinde zevce, huri, gılman, hizmetçiler ve bakıcılar vardır. Bunlar o hale gelmişlerdir ki artık cuma gününden başka bir şeye ihtiyaçları yoktur. Çünkü Rablarının çokça ihsanına nail olmuş, onun rızasını kavuşmuşlardır. Bakın bu hadis-i şerif başlı başına bir devrimdir. Kim cuma gününe itikat ve inanarak, eskiler onun için de perşembeden hazırlanırlar. Akşamı dualarını yaparlar. Sabah oldu muydu, sabaha ulaştıkları vakit gece namazlarını kıldıktan sonra gusül abdestini alırlar. Camiye, mescide yola çıkarlar. Tevazu ve vekarlı bir şekilde insanlara iyi davranarak, selam vererek, hal hatır sorarak, cami, mescit, tekke veya zaviyelere geldiklerinde de hizmette bulunurlar. Cuma namazını cemaatle kıldıktan sonra o aradaki vakti, saati de gözetip dua ederler. Namaz bittikten sonra kimsenin önünden geçmeden, gürültü etmeden ikindi namazına kadar yine cami-i şerifin içerisinde zikirde, ibadet ve itaatta bulunurlar. Mümkünse bir hastayı ziyaret ederler. Mümkünse bir cenazede bulunurlar. Mümkünse bir nikah şahitliğinde bulunurlar. Çok hayırlı bir iştir. Ondan sonra akşam ezanına kadar yine camiden ayrılmazlar. Akşam olup da camiden ayrıldıklarında Cenab-ı Allah diyor ki işte size bu nimetler verilmiştir. Artık sen ne isteyeceğini bile bilemezsin. Sana yeter yeter de artar bu cuma. Bu cumanın kadir ve kıymetini bil. Dediğim gibi nasıl bugün o kadar fazilet varsa bir şeyin rahmeti ne kadar bolsa şerri o kadar çoktur. Yeryüzünde bugün ne kadar melek varsa onlara yakın şeytanlar da hazır bekliyorlar. Onlar da bayraklarını çekmişler, flamalarını asmışlardır. Giderken taş atarlar, bu bizim adamımız diye birbirine işaret ederler. Onu cumadan çıksın da hemen bozayım diye bakarlar. Onun hazırlığını yaparlar.